Sayıları öğreniyorum. 1, tekrar edelim. 1. 2, tekrar edelim. 2. 3, tekrar edelim. 3. 4, tekrar edelim. 4. 5, tekrar edelim. 5. 6, tekrar edelim. 6. 7, tekrar edelim. 7. 8, tekrar edelim. 8. 9, tekrar edelim. 9. 10, tekrar edelim. 10. Haydi, videoyu başa alıp tekrar edelim. Devamı için abone olmayı unutma.